Sürpriz oldu.
Benim bir hava değişikliğine ihtiyacım var.
İyi gelecekse neden olmasın?
İyi gelecek.
Eğer sen bunun sana iyi geleceğine inanıyorsan ve yapamazsan hayal kırıklığına uğrarsın. Ben baban olarak üstüme düşen ne varsa yapmaya hazırım. Nereye gideceksin?
Arkadaşlarımın yanına. Hem İtalya'da bir tura da katılırım. Burası olmasın da neresi olursa olsun daha iyi olacak.
Efendim anne.
Oğlum, inan yüreğim yanıyor. Ya babanla kavga ettin, sonra evi terk ettin. Allah düşmanımın başına vermesin. Ya arada kalmak ne zor bir şeymiş böyle.
E tamam kalma o zaman arada.
Cihangir, bak böyle sinirli sinirli konuşmayalım oğlum. Nurten çok güzel yemekler yaptı. Tam senin sevdiğin yemekler. Hadi gel de tatlı tatlı konuşalım.
Sen benim selamımı ilet Nurten ablaya. Ben gelmiyorum.
Cihangir. Yapma oğlum böyle. Bak ailecek çok zor durumdayız. Elimizde avucumuzda ne varsa tehlikede. Ben babanla da konuşurum zaten. O da çok uzatmaz. Hadi. Hadi gel de işlerimizin başına geç ha?
Anne o dediğini yapmayacağımı biliyorsun. Ben bir karar verdim, arkasında duracağım.
Olur mu öyle şey oğlum?
Versene şunu bana. Oğlum, bütün gün seni aradım. Neden telefonlarımı açmıyorsun? Cabbar kardeşinin ölümünden seni sorumlu tutuyor. Senin onları tuzağa çektiğini düşünüyor. Şimdi senin peşine düşecek. Bak eve gel. Birlikte olursak daha güçlü oluruz. Hem gözümüzün önünde olursun.
Baba ben başımın çaresine bakarım. Sen de işine bak.
Ne oldu şimdi?
Kapattı.
Fevrisin İlhan. Bağırıp çağırıp çocuğu kaçırdın evden.
Ne diyorsun sen Gülay ya? Ha? Ne diyorsun sen? Çıldırtma beni. Ben burada cayır cayır yanıyorum diyorum. Sen bana bir ateş yaksana diyorsun.
Ay sen şimdi haklısın yani öyle mi?
Bunun hakkı hukuku kalmadı Gülay. İşte gördün. Sen konuştun, gelmedi. Ben konuştum, gelmedi. Gelmiyor, gelmiyor.